Merhaba ciçalarım, bugün konumuz BLACKPINK The Movie hakkında olacak ama videoya geçmeden önce eğer sen de ailemize katılmak istiyorsan abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutma. Hadi videoya geçelim. Biliyorsunuz ki YG arada bir BLACKPINK The Movie hakkında bilgiler veriyor ve The Movie 2 yeni proje daha eklendi. Bunların bir tanesi Weverse ve bir tanesi de Summer Diary hakkında iki proje daha eklenmiş oldu ve bu dutumsa ben ve neredeyse bütün Blink'ler çok kızgın. Nedeni ise şu: zaten Weverse genel normal bir platform, yani herkesin genellikle kullandığı bir uygulama. Biliyorsunuz ki eskilerden BLACKPINK hep V Live'da canlı yayın yapıyordu ama YG artık Weverse'ye katılmaya karar verdi ve katılmasıyla beraber Weverse'de 4+1 projesine girdi. Ve Blink'ler bu duruma aşırı kızgın, zaten sadece bir canlı yayın yapacaklar ve burada fark olan tek şey başka bir uygulamaya geçmeleri oldu ve bunun da projeye eklenmesi saçma oldu haliyle. Blink'lerin ikinci sınır olduğu konu ise şu: Biliyorsunuz ki BLACKPINK arada bir Summer Diary yani eğlence videoları çekip YouTube kanalına yüklüyorlardı ve şimdi bu eğlence videoları birleştirilerek 4+1 projesine dahil oldu. Yani BLACKPINK The Movie'yi izleyenler eğer isterlerse belli bir ücretle para vererek o eğlence videolarının birleştirilmiş halini izleyebilecekler ve bunun üzerine bu Summer Diary de 4+1 projesine eklendi ve bunu üzerine Blink'ler daha çok sinirlendi çünkü boşu boşuna iki tane proje eklendi ve bu Summer Diary'nin fiyatı 100 Türk Lirasından fazla, yani YG'nin bunu yapması çok kötü oldu. Bu iki projenin yerine daha iyi projeler ekleyebilirdi ve gerçekten ben de bu duruma çok sinirlendim ama yapacak bir şey yok. Bugünkü video bu kadardı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.